Günlük burç yorumuna göre on dokuz Mart Salı günün nasıl geçecek? Duygusal iniş çıkışlar, başlangıçlar ve sonlar. Bugün biraz kaos, biraz mutluluk ve beraberinde gelecek yoğun tempoya hazır olun. Hepimiz için farklı bir son söz konusu olabilir. Peki on dokuz Mart Salı günü burçları neler bekliyor? Burç yorumlarına göre bugün nasıl geçecek? Bugünün en kazançlı burcu hangisi? Günün en şanslı burcu hangisi? Burçlar için gezegenlerin konumuna göre aşk, para, sağlık ve kariyer konularını yorumladık. Bakalım günlük burç yorumlarına göre senin on dokuz Mart Salı günün nasıl geçecek? İşte yeni günde aşk, sağlık, kariyer ve para konularında burcunuzun yorumları. Sevgili Koç ve yükselen Koç, bugün sizin için oldukça heyecanlı ve dinamik bir gün olabilir. İş hayatınızda yeni planlar yapma isteği hissedebilirsiniz ve finansal konularda yeniliklere açık olabilirsiniz. Gelirinizi artırmak, birikim yapmak veya yatırım yapmak gibi düşünceleriniz olabilir. Bugün güneşin maddi konularda destek olmasıyla kazançlarınızda artış yaşayabilir ve adeta bir kazanan gibi hissedebilirsiniz. Eğer risk almak, iş değiştirmek, mülk satın almak veya ihalelere girmek gibi düşünceleriniz varsa, bugün bu konuları değerlendirmek için harika bir gün olabilir. Enerjinizi doğru yönlendirerek ortaklık teklifleri alabilir veya ticari anlaşmalar yapabilirsiniz. Bugün parasal konularda konuşmak, kazanmak ve kazandırmak için oldukça uygun bir zaman olabilir. Elde edeceğiniz kazançlarla büyük adımlar atabilirsiniz. Ancak ani kararlar vermeden önce temkinli olmanızda fayda var. Aşk konusunda, ilişkinizde daha tutkulu ve heyecanlı bir dönem geçirebilirsiniz. Sağlık açısından da enerjiniz yüksek olacak ve fiziksel aktivitelerden keyif alabilirsiniz. Kariyerinizde de önemli adımlar atabilir ve başarıya doğru hızla ilerleyebilirsiniz. Maddi konularda da şanslı olacağınız bir gün geçirebilirsiniz. Aşk, sağlık, kariyer ve para yorumlarınız bu şekilde. Aşk, bugün aşk hayatınızda tutkulu ve heyecanlı bir dönem geçirebilirsiniz. İlişkinizdeki bağlar daha da kuvvetlenebilir ve romantik anlar yaşayabilirsiniz. Sağlık, bugün enerjiniz yüksek olacak. Fiziksel aktivitelerden keyif alabilir ve sağlıklı beslenmeye özen gösterebilirsiniz. Kariyer, iş hayatınızda yeni planlar yapma isteği hissedebilirsiniz. Bugün, kariyerinizde önemli adımlar atabilir ve başarıya doğru hızla ilerleyebilirsiniz. Para, bugün maddi konularda şanslı olabilirsiniz. Gelirinizi artırmak için yeni fırsatlarla karşılaşabilir ve finansal konularda başarılı olabilirsiniz. Sevgiyle kalın, yarın görüşmek üzere. Sevgili Boğa ve yükselen Boğa, bugün sosyalleşmeye odaklanabilirsiniz. Haftanın başlangıcında eğlenceli vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Güneşin enerjinizi artırıcı etkileriyle birlikte profesyonel hayata odaklanmakta zorlanabilirsiniz. Ancak dostlarınızla bir gelmek iyi gelebilir. Sevdiklerinizle zaman geçirmek, duygusal olarak rahatlamanıza yardımcı olabilir. Belki de içten içe sevgiye ve sevilme isteği duyuyorsunuz. Ancak bunu dile getirmekte zorlanıyorsunuz. Yeni bir ilişki arzusu, İş hayatında huzur arayışı ve sosyal çevrenizde duygusal bağlantıları artırma isteği içinde olabilirsiniz. Bu duyguları iyice düşünmek önemli olabilir. Aşk konusunda, ilişkilerinizde daha açık ve samimi olmak fayda sağlayabilir. Sağlık açısından, bugünün keyfini çıkarırken fiziksel aktivitelere de zaman ayırmanız önemli olabilir. Kariyerinizde odaklanma sorunu yaşayabilirsiniz, ancak sosyal ilişkilerinizin enerji vermesine izin vermek de önemli. Aşk, sağlık, kariyer ve para yorumlarınız bu şekilde. Aşk, ilişkilerinizde daha açık ve samimi olmanız önemli. Sevgiye ihtiyacınızı dile getirmekten çekinmeyin. Sağlık, bugünün keyfini çıkarırken fiziksel sağlığınıza da dikkat etmelisiniz. Düzenli egzersiz yapmak iyi gelebilir. Kariyer, profesyonel hayata odaklanmakta zorlanabilirsiniz. Ancak sosyal ilişkilerinizin enerji vermesine izin vermek, iç hayatınıza da olumlu yansıyabilir. Para, maddi konularda dengeli bir yaklaşım içinde olmanız gereken bir gün. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak geleceğe yönelik planlar yapabilirsiniz. Sevgiyle kalın, yarın görüşmek üzere. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bugün rüyalarınıza kulak vermeniz gerekebilir. Ruhani yönlerinizin güçlü olduğu bir gün olacak. Bu yüzden kalbinizi ve zihninizi dinlemeye vakit ayırmalısınız. Belki de uzun bir süre sonra ilk kez aynı şeyi duyacaksınız. Rüyalarınızda aldığınız ipuçlarını fark etmek önemli olabilir. Eğer sağlık konularında endişeleriniz varsa, doktora görünerek gününüze başlamak iyi olabilir. Güneşten aldığınız güç sizi korumaya yardımcı olacak. Günlük rutinlerinizin yanı sıra zihinsel dinlenmeye de ihtiyaç duyabilirsiniz. Böylece hem fiziksel hem de ruhsal sağlığınız için önemli bir adım atmış olacaksınız. Kendinize zaman ayırın, bir kitap okuyun veya meditasyon yapın. Bu bedeninizi dinlemenize yardımcı olabilir. Unutmayın, sağlıklı bir zihin sağlıklı bir bedendir. Aşk konusunda, ilişkinizde derinleşme ve daha fazla anlayış arayışı içinde olabilirsiniz. Sağlık açısından, duygusal ve ruhsal denge sağlamak için önemli bir gün olabilir. Kariyerinizde, yaratıcı düşüncelerinizi ön plana çıkarabileceğiniz bir zaman olabilir. Para konusunda ise, harcamalarınıza dikkat etmeniz gereken bir gün olabilir. Aşk, sağlık, kariyer ve para yorumlarınız bu şekilde. Aşk, ilişkinizde derinleşme ve daha fazla anlayış arayışı içinde olabilirsiniz. Partnerinizle duygusal olarak daha bağlı hissedebilirsiniz. Sağlık, duygusal ve ruhsal denge sağlamak için önemli bir gün. Rüyalarınıza ve iç sesinize kulak vermek sağlığınızı destekleyebilir. Kariyer, yaratıcı düşüncelerinizi ön plana çıkarabileceğiniz bir zaman olabilir. İşinizde yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Para, harcamalarınıza dikkat etmeniz gereken bir gün olabilir. Maddi konularda dengeli bir yaklaşım içinde olmanız önemli. Sevgiyle kalın, yarın görüşmek üzere. Sevgili yengeç ve yükselen yengeç. Bugün duygusal derinliklerinizde bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Sezgileriniz bugün en büyük rehberiniz olacak. İç sesinizi dinlemekten çekinmeyin, çünkü doğru yolu bulmanıza yardımcı olabilir. Güneşin etkisi altında olduğunuz bugün de, Özellikle aşk hayatınızda önemli gelişmeler yaşanabilir. İlişkinizdeki sorunları çözmek için cesaretinizin ve kararlılığınızın arttığı bir zaman olabilir. Günün ikinci yarısında bir dostunuzla konuşmak veya sadece susarak yanınızda olmasını istemek iyi gelebilir. Yalnız kaldığınızda ise gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalabilirsiniz. Ancak bu deneyim sizi daha güçlü kılacaktır. Aldığınız kararlar ve attığınız adımlar sayesinde başarıya ulaşacaksınız. Yükselen bir yıldız gibi parlıyorsunuz. Aşk konusunda, ilişkinizde derinleşme ve sorunları çözme isteği içinde olabilirsiniz. Sağlık açısından, duygusal dengeyi sağlamak için önemli bir gün olabilir. Kariyerinizde cesur adımlar atma ve hedeflerinize odaklanma zamanı gelebilir. Maddi konularda da dikkatli olmalısınız. Harcamalarınızı kontrol altında tutarak geleceğe yatırım yapabilirsiniz. Aşk, sağlık, kariyer ve para yorumlarınız bu şekilde. Aşk, ilişkinizde derinleşme ve sorunları çözme isteği içindesiniz. Partnerinizle daha derin bağlar kurabilirsiniz. Sağlık, duygusal dengeyi sağlamak için önemli bir gün. Ruhsal ve bedensel sağlığınıza özen göstermelisiniz. Kariyer, cesur adımlar atma ve hedeflerinize odaklanma zamanı. Kariyerinizde önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz. Para, harcamalarınızı kontrol altında tutarak geleceğe yatırım yapabilirsiniz. Maddi konularda dikkatli olmanız önemli. Sevgiyle kalın, yarın görüşmek üzere. Sevgili aslan ve yükselen aslan, bugün hayalleriniz ve idealleriniz doğrultusunda ilerlemeye başlayabilirsiniz. Güneşin etkisiyle duygusal bir sürece adım atabilirsiniz. Gökyüzü bugün hayal ettiğiniz gibi bir aşk yaşama fırsatı sunabilir. Eğer kalbiniz kırık ise, bu süreç sizi geçmişteki acılardan uzaklaştırabilir. Kariyerinizde hayal kırıklıkları yaşayan veya iş arayan aslanlar için de güzel haberler var. Enerjinizin yüksek olduğu bu dönemde şans sizden yana olabilir. İş teklifleri veya terfi haberleri alabilirsiniz. İşler istediğiniz gibi ilerlemeye başlıyor ve başarıya giden yolda önemli adımlar atabilirsiniz. Bu hafta şansınızı iyi kullanın ve başarılı olmak için odaklanın. Aşk konusunda yeni bir ilişkiye başlama veya mevcut ilişkinizi daha da derinleştirme şansınız olabilir. Sağlık açısından enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Fiziksel aktivitelere zaman ayırarak sağlığınızı destekleyebilirsiniz. Kariyerinizde ise başarıya giden yolda önemli adımlar atabilirsiniz. Maddi konularda da şans sizden yana olabilir. Ancak harcamalarınızı dikkatli yönetmekte fayda var. Aşk, sağlık, kariyer ve para yorumlarınız bu şekilde. Aşk, yeni bir ilişkiye başlama veya mevcut ilişkinizi daha da derinleştirme şansınız olabilir. Aşk hayatınızda olumlu gelişmeler yaşanabilir. Sağlık, enerjinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. Fiziksel aktiviteler yaparak sağlığınızı destekleyebilirsiniz. Kariyer, işler istediğiniz gibi ilerlemeye başlıyor. Şansınızı iyi kullanarak başarıya giden yolda önemli adımlar atabilirsiniz. Para, Maddi konularda şans sizden yana olabilir. Ancak harcamalarınızı dikkatli yönetmekte fayda var. Sevgiyle kalın, yarın görüşmek üzere. Sevgili Başak ve yükselen Başak, bugün kalp sesinizi dinlemelisiniz. Sezgilerinize güvenerek doğru yolu bulabileceğinizi düşünüyoruz. İlişkilerinizde ve iş yaşamınızda da bu sezgileri kullanabilirsiniz. Bugün sizleri büyük hırslar yerine mutluluk ve güzellikler bekliyor gibi görünüyor. Güneşin aydınlattığı yolda ilerlerken bu fırsatları değerlendirebilirsiniz. Gökyüzü sizin için sürprizlerle dolu. Kariyer hayatınızda içsel rehberliğinize güvenerek ekip çalışmasında başarılı olabilirsiniz. Bugün ilham verici olacağınız kişilerle karşılaşabilirsiniz. Ayrıca yaptığınız başvurulara olumlu yanıtlar alabilirsiniz. Geçmişte kalan birini aramak isteyebilir ve bu arama eski aşkınızın yeniden alevlenmesine neden olabilir. Ancak bu karar sizin elinizde. Aşk konusunda ilişkilerinizde mutluluk ve güzellikler yaşayabilirsiniz. Sağlık açısından içsel dengeyi sağlamak için önemli bir gün olabilir. Kariyerinizde, ekip çalışmalarında başarılı olabilir ve ilham kaynağı olabilirsiniz. Maddi konularda da olumlu gelişmeler yaşanabilir. Ancak harcamalarınızı kontrol altında tutmanız önemli. Aşk, sağlık, kariyer ve para yorumlarınız bu şekilde. Aşk, ilişkilerinizde mutluluk ve güzellikler yaşayabilirsiniz. Sevgi dolu bir gün geçirebilirsiniz. Sağlık, içsel dengeyi sağlamak için önemli bir gün. Ruhsal ve bedensel sağlığınıza özen göstermelisiniz. Kariyer, ekip çalışmalarında başarılı olabilir ve ilham kaynağı olabilirsiniz. İş hayatınızda olumlu gelişmeler yaşanabilir. Para, maddi konularda olumlu gelişmeler yaşanabilir. Ancak harcamalarınızı kontrol altında tutmanız önemli. Sevgiyle kalın, yarın görüşmek üzere. Sevgili terazi ve yükselen terazi. Bugün yaratıcılığınızı ve hayal gücünüzü kullanarak başarıya ulaşabilirsiniz. İş hayatınızda farklı ve yenilikçi fikirlerinizle ön plana çıkabilirsiniz. Bugün yaratıcılığınızı konuşturarak üretkenliğinizi artırabilirsiniz. İşleri düzene sokma kaygılarınızı bir kenara bırakarak güneşin sizi aydınlattığı bugünü en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Yaptığınız işler büyük beğeni toplayabilir ve bu hafta başarılarınız konuşulabilir. Sağlık konusunda ise kendinize dikkat etmeniz önemli. İçsel dinginliğinizi ve ruhsal dengenizi korumaya özen gösterin. Bugün biraz zaman ayırıp ruhunuzu ve bedeninizi dinlendirebilirsiniz. Yoğun sorumluluklar ve işler sizi yormuş olabilir. Bu yüzden stres kaynaklı mide ve bağırsak sorunlarına dikkat edin. Sağlığınızı tehdit edebilecek durumlardan kaçınmak için sağlıklı beslenmeye ve düzenli egzersiz yapmaya özen gösterin. Aşk konusunda, ilişkilerinizde yenilikçi ve yaratıcı yaklaşımlarınızla sevdiklerinizi mutlu edebilirsiniz. Sağlık açısından, içsel dengeyi sağlamak için önemli bir gün. Ruhsal ve bedensel sağlığınıza özen göstermelisiniz. Kariyerinizde, farklı fikirlerinizle dikkat çekebilir ve başarıya ulaşabilirsiniz. Maddi konularda da dengeli bir tutum sergilemeye özen gösterin. Aşk, sağlık, kariyer ve para yorumlarınız bu şekilde. Aşk, Yaratıcı ve yenilikçi yaklaşımlarınızla ilişkilerinizi geliştirebilirsiniz. Partnerinizle birlikte keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Sağlık, ruhsal ve bedensel sağlığınıza özen göstermelisiniz. Stres kaynaklı sorunlara karşı dikkatli olun. Kariyer, farklı fikirlerinizle dikkat çekebilir ve başarıya ulaşabilirsiniz. İş hayatınızda önemli adımlar atabilirsiniz. Para, dengeli bir tutum sergileyerek mali konularda başarılı olabilirsiniz. Harcamalarınızı kontrol altında tutun. Sevgiyle kalın, yarın görüşmek üzere. Sevgili Akrep ve yükselen Akrep. Bugün duygusal anlamda kendinizi daha derinlere inerken bulabilirsiniz. Güneşin etkisiyle iç dünyanızda bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bu yolculuk sizi bilinmeyenlere, henüz keşfetmediğiniz yanlarınıza ve hayatta gerçekten istediklerinize yönlendirebilir. Hayata dair önemli farkındalıklar yaşayacağınız bir güne hazır olun. Aşk hayatınızda tutkulu bir şekilde hislerinizi ifade edebilir ve sevdiğiniz kişiye karşı duygularınızı daha yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Kişisel farkındalığınızla elde edeceğiniz bağlanma ihtiyacınızı partnerinize de hissettirebilirsiniz. Kariyer hayatınızda ise sezgilerinize güvenmekten çekinmeyin. Her şeyi mantıksal ve akılcı yöntemlerle çözmeyi tercih etseniz de bugün durum biraz farklı olabilir. Ayaklarınızı yere sağlam basarak, gerçekçi ve mantıklı olmaya odaklanın. Duygusal anlamda hislerinizi ve keşiflerinizi de referans alarak başarıya ulaşabilirsiniz. İşinizde kurduğunuz bağ, duygusal yoğunluğunuzun fazla olduğu bugün yardımcı olabilir. Sağlık açısından, içsel dengenizi korumaya özen gösterin. Ruhsal ve bedensel sağlığınıza önem verin. Stres kaynaklı sorunlara karşı dikkatli olun ve dinlenmeye zaman ayırın. Aşk, sağlık, kariyer ve para yorumlarınız bu şekilde. Aşk, tutkulu bir şekilde hislerinizi ifade edebilir ve sevdiğiniz kişiye karşı duygularınızı daha yoğun bir şekilde hissedebilirsiniz. Sağlık, içsel dengenizi korumaya özen gösterin. Ruhsal ve bedensel sağlığınıza önem verin. Kariyer, sezgilerinize güvenin ve duygusal anlamda hislerinizi referans alarak başarıya ulaşın. Para, harcamalarınızı dengeli bir şekilde yönetmeye çalışın ve mali konularda dikkatli olun. Sevgiyle kalın, yarın görüşmek üzere. Sevgili yay ve yükselen yay, bugün zihninizde daha derinlere dalmaya ve duygusal yönlerinizi keşfetmeye odaklanabilirsiniz. Güneşin etkisiyle özellikle ikili ilişkileri etkileyen bir gün geçirebilirsiniz. Aile bireyleriyle daha anlamlı bir bağ kurabilir, duygusal hassasiyetinizi artırabilir ve empati yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. Aşk hayatınızda romantizmin ve duygusal bağların ön planda olduğu bir gün sizi bekliyor olabilir. İçinizde biriktirdiklerinizi ve kafanızda kurduklarınızı dile getirmenin zamanı gelmiş olabilir. İlişkilerinizdeki kırgınlıkları ve kızgınlıkları açığa çıkararak kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. İş yaşamınızda da söyleyecek bir çift lafınız olduğundan eminiz. Başarılarınızın sömürülmesine, beceriksizliklere ve saygısızlıklara tolerans göstermeyecek bir gün sizi bekliyor. Eğer istediğinizi elde edemeyeceğinizi hissediyorsanız, belki de iş ortamında kalmaya niyetiniz kalmamıştır. Zihniniz ve kalbiniz aynı şeyi söylüyorsa, belki de istifa etme zamanı gelmiştir. İyi düşünün. Aşk, sağlık, kariyer ve para yorumlarınız bu şekilde. Aşk, romantizmin ve duygusal bağların ön planda olduğu bir gün sizi bekliyor. İçinizde biriktirdiklerinizi dile getirmenin zamanı gelmiş olabilir. Sağlık, duygusal ve zihinsel sağlığınıza özen gösterin. Empati yeteneğinizi geliştirerek içsel dengeyi sağlayabilirsiniz. Kariyer, başarılarınızın sömürülmesine tolerans göstermeyin. Eğer iş ortamında mutlu değilseniz, değişiklik yapma zamanı gelmiş olabilir. Para, maddi konularda duygusal kararlar vermekten kaçının. Finansal durumunuzu objektif bir şekilde değerlendirin. Sevgiyle kalın, yarın görüşmek üzere. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak. Bugün ilişkilerinizi yönetirken empati ve anlayışa odaklanmalısınız. Güneşin etkisiyle duygusal ve romantik konulara yönelebilirsiniz. Kalbinizde aşkı ve romantizmi her zamankinden daha derinde hissetme arzusuna sahip olabilirsiniz. Bu yüzden ilişkilerinizde daha hassas ve duygusal bir tutum sergileyebilirsiniz. İster yeni bir aşka yelken açın, ister mevcut ilişkinizde derinleşin, bugün empati ve anlayışla hayatı farklı bir perspektiften keşfedeceksiniz. İlişkilerde daha anlayışlı ve duyarlı olmanız, iş ortamında da huzur bulmanıza yardımcı olabilir. Yönettiğiniz projelerde ekibinizle birlikte ön plana çıkmaya özen gösterebilirsiniz. Bireysellikten ziyade ekip çalışmasını ve takımla hareket etmeyi seçmek pek çok bilgi edinmenizi sağlayabilir. Anlaşılan iş yerinde de verimli bir gün sizi bekliyor. Aşk, sağlık, kariyer ve para yorumlarınız bu şekilde. Aşk, bugün aşkı ve romantizmi derinden hissedeceksiniz. İlişkilerinizde daha hassas ve duygusal bir tutum sergilemeniz olumlu sonuçlar getirebilir. Sağlık, duygusal ve zihinsel sağlığınıza özen gösterin. Empati ve anlayışla hareket etmek, iç huzurunuza katkı sağlayabilir. Kariyer, ekip çalışmasına önem verin ve ekibinizle uyum içinde çalışın. Bu, iş yerinde başarılı olmanıza yardımcı olabilir. Para, harcamalarınızı kontrol altında tutun ve gereksiz harcamalardan kaçının. Planlı ve düzenli bir yaklaşım, mali durumunuzu güçlendirebilir. Sevgiyle kalın, yarın görüşmek üzere. Sevgili Kova ve yükselen Kova. Bugünün enerjisi senin romantik yönünü ve duygusal bağlarını daha da güçlendirecek. İlişkilerindeki hassasiyetin artacak ve bu durum, sevdiklerinle olan bağını daha da derinleştirecek. Aşk hayatında ise romantizm ve tutku seni sarmalayacak. Bugün sevgilinle geçireceğin anlamlı zamanlar, kalbinde unutulmaz izler bırakabilir. Gelelim iş ve kariyer gündemine. Karar verirken, iç sesini dinlemek ve sezgilerine güvenmek seni başarıya götürebilir. İçindeki rehberin, seni doğru yönlendirmesine ve hedeflerine ulaşmanda yardımcı olmasına izin ver. İş yerindeki kararlarını sezgilerinle vermek, seni rakiplerin arasında öne çıkarırken bir yandan geleceğe yatırım yapmanı da sağlayacak. Bugün yetenek avcılarının ya da işverenlerin dikkati üzerinde olabilir. Aşk, sağlık, kariyer ve para yorumlarınız bu şekilde. Aşk, Bugün romantizm ve tutkuyla dolu bir gün geçirebilirsiniz. İlişkinizdeki bağları güçlendirmek için güzel bir gün olabilir. Sağlık, duygusal dengeyi korumaya özen gösterin. Spor veya meditasyon gibi aktiviteler, zihinsel ve duygusal sağlığınızı destekleyebilir. Kariyer, iş yerinde iç sesinizi dinleyerek kararlar alın. Sezgilerinize güvenmek, başarıya giden yolda yardımcı olabilir. Para, finansal konularda dikkatli olun ve harcamalarınızı kontrol altında tutun. Planlı ve disiplinli bir yaklaşım, mali durumunuzu güçlendirebilir. Sevgiyle kalın, yarın görüşmek üzere. Sevgili balık ve yükselen balık. Bugün duygusal anlamda önemli bir içsel yolculuğa çıkıyorsunuz. İç dünyanızla daha derin bir bağlantı kurabilirsiniz. Bu da duygularınızı daha net bir şekilde ifade etme fırsatı sunabilir. Aşk hayatınızda bazı değişikliklere ihtiyaç duyabilirsiniz. Sevdiğiniz kişiye karşı duygularınızı açıkça ifade etmek isteyebilirsiniz. Hayatınızı istediğiniz gibi yaşamak istediğiniz bu dönemde zorlanmak istemeyebilirsiniz. İlişkinizdeki sorunları çözme veya hayatınızı olumsuz etkileyen kişilerden uzaklaşma konusunda kararlı olabilirsiniz. Kariyer hayatınızda ise istikrarlı ve güvenli bir ilerleme söz konusu. Haftanın temposu ve rutini iyi gelebilir ve zihninizin dinlenmesine yardımcı olabilir. İş düzeninizi sağlamak, duygusal dengeyi korumanıza yardımcı olabilir. Sağlık açısından bugün içsel dinginliğinizi korumaya özen göstermelisiniz. Yoga, meditasyon veya doğa yürüyüşleri gibi aktiviteler iyi gelebilir. Stresi azaltmanın yollarını aramak, sağlığınızı korumanıza yardımcı olabilir. Para konularında dikkatli olmalısınız. Harcamalarınıza dikkat etmek ve bütçenizi kontrol altında tutmak önemli olabilir. Parasal konularda ani kararlar almaktan kaçının. Sevgi, sağlık, kariyer ve para konularında dengeyi sağlamak için bugünü fırsat bilin. Yarın görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili izleyiciler, bugün sizlere on dokuz Mart iki bin yirmi dört Salı günü için günlük burç yorumlarını sundum. Umarım yorumlarım sizlere faydalı olmuştur ve hayatınızda güzel gelişmeler yaşarsınız. Burçlarınızın aşk, sağlık, kariyer ve para konularında neler söylediğini öğrenmek için videomu beğenmeyi, bizleri takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.